Bilir. Evet canlarım. <laughs> Merhabalar. E, tam mikrofonu takarken bir taraftan da böyle başlat e, tuşuna bastık. Şöyle bir saçımıza başımıza bakmadan başladı ama olsun, ne yapalım ya, aman. Artık birbirimizden saklımız gizlimiz yok. Her halim neredeyse gördünüz. Yani pijamalarla bile çekmişliğim vardır bence benim video. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Evet, artık biliyorsunuz böyle ara ara videolarımı koymaya başladım. Ve e, yeni yıl gelmeden de böyle bir yeni yıl enerjisine yakın neler olacak bakalım, aklımızdaki kişi neler yapacak bize. Bu e, flört halinde olanlar olur arkadaşlar. E, özellikle böyle kafası karışık olanlar, yani git gelli ilişkiler için söylemek istiyorum. Neden? Bu ilişkiyi bitirsem mi? Devam ettirsem mi? Bu ilişkide arada kalmış olabilirsiniz. Güven problemi yaşıyor olabilirsiniz. Dediğim gibi biraz gitgelli enerjiler için aslında daha çok çekmek istiyorum. Çünkü neden diyorsanız artık bütün sıkıntılarımızı, bütün kuruntularımızı, bütün kötülükleri ben iki bin yirmi üçte bırakalım diyorum. Siz de o sebeple ne yapacaksınız? Bütün sıkıntılarınızı tabii ki iki bin yirmi üçte bırakacaksınız arkadaşlar. Benimle birlikte hep beraber yapacağız bunu. Yani bütün toksik kişileri, bütün dengesiz kişileri bırakacağız. Çünkü neden? Geçmişi e, bırakmazsak, temizlemezsek bu kısır döngü hep devam edecek. Ne yapıyoruz? Bunun için arkadaşlar zaten benden özel danışmanlık alanlarınız var. Ve özel danışmanlık alanlarına şunu söylüyorum her zaman. Birebir olduğu için çok daha net konuşuyoruz. Enerji tabii ki çok daha net çıkıyor. Ve onlara özel çalışmalar da veriyorum. Ee, çalışmalar derken bu şey gibi anlaşılmasın. Hani e, söylemek bile istemiyorum ama böyle büyü gibi bir şey asla anlaşılmasın. Asla, Allah korusun yani böyle şeylerden. Ne ilgilenirim, ne onaylarım, ne anlarım arkadaşlar. Ne yaparım, ne yaptırırım. Hepimizden kat kat uzak olsun. Böyle şeylere asla girişmeyin. Bunlar para tuzağı, şarlatanlık falan filan. Dua çalışmaları veririm, esma çalışmaları veririm falan filan arkadaşlar. Ya da enerjisel çalışmalar veririm. Yani benim çalışmalarım bunlardır. Evet. Şöyle e, bir başlayayım aslında. Bunu e, arkadaşlar söyleyeceğim. Ne diyordum? Aklındaki kişi kimse hiç fark etmiyor. Eski sevgilin olur, şu anki görüştüğün kişi olur, yeni tanıştığın kişi olur. E, dediğim gibi platonik olursun ama böyle bir bakışırsın yani. Hep bunu söylüyorum. Çünkü bakışmak mecburi. Çünkü o enerjiyi, o elektriği bir karşı taraftan almak gerekiyor. E, bunu söyleyeceğim.
Bunun haricinde diyecek başka bir şeyim yok şu anda. <laughs> Yani aklındaki, kalbindeki kişiye niyet tut ve artık yeni enerjilerle iki bin yirmi dörde girmeye de bir şekilde niyet et canım. Hadi bakalım. iki bin yirmi üç biterken aklındaki kişiyle aranda neler olacak? Neler bitecek? Seninle ilgili neler düşünüyor? Anlık enerjilerde uyumlanıyoruz. Yemin ediyorum bak, bir tane attı. Aradan yani şu an ben gözümü kapadım düştü yani. Video çekti bunu. Alayım. Video çekti bunu arkadaşlar. Aa, bak böyle bir şey çıktı. Ha. Şunu söyleyebilirim. Aklındaki kişi bir şeyleri hırs yapmış olabilir. Aklındaki kişi senin çevrende. Eğer sen bir kadınsan canım benim, çevrende erkekler var. Çevrende seni beğenen erkekler var. Bu adamın rakipleri var. Ve bu adam seni onlara kaptırmak istemiyor. Öncelikle bunu söyleyebilirim. Aynı şekilde eğer sen bir erkeksen, aynı şekilde o da e, etrafındaki kadınlara seni kaptırmak istemiyor. Yani sanki böyle bir başarı elde etmek istiyor. Sanki bir şeyleri hırs yapmış. Ve e, belki de ilk başta böyle bir aranızdaki bu durum e, bir hırsla başladı belki de. Bunu da söyleyebilirim. Elde etme çabasıyla başladı belki de. Bu da olabilir. Devam ediyorum. Arkadaşlar çok fazla sizi düşündüğünü söyleyebilirim. Aklınızdaki kişiyle ister küs olun, ister barışık olun, isterseniz işte ne bileyim sevgili olun, isterseniz ne probleminiz ya da ne güzel ne olursa olsun hiç fark etmiyor. Bu kişi sizi özlüyor. Bu kişi sürekli sizi görmek istiyor ve bu kişi sürekli sizi düşünüyor. Ee, arada bir uzaklık olabilir. Aklınızdaki kişiyle e, aranızda bir e, şu anda bir mesafe girmiş olabilir. Çünkü sanki böyle daha çok uzaktan size bakıyormuş gibi. Ya fiziksel bir mesafe girmiştir, ya siz şehir dışındasınızdır, ya o. Hmm, ya da arkadaşlar dediğim gibi bir ayrılık konusu vardır ve bu sebeple kişinin özlemi çok fazla artmış. Yani özellikle böyle sizinle eğer ayrıysanız bu kişiyle huzurlu olduğunuz zamanları böyle düşünerek böyle bir ah çekiyor. Of yani bunu çok söylemek istiyorum. Ama eğer bu kişiyle siz zaten bir sevgililik bağınız yoksa, sadece bu e, fiziksel olarak bir ayrılık varsa burada, fiziksel derken yani bir şehir dışıdır vesairedir. Hani bu kişiyle ister sevgili olun ister olmayın dediğim gibi.
E, bu kişi de hep sizi düşünüyor. Yani sizinle böyle geçireceği zamanları, e, sizinle olacağı e, huzurlu günleri düşünüyor ve e, bir şekilde motive oluyor diyelim. Devam ediyorum. Başka neler söyleyecek aklınızdaki kişi? Arkadaşlar fena özlemiş. Bakın fena tutku var aranızda, çekim var. Yani bu kişi sizden gitmemiş aslında. Eğer siz ayrıysanız bile bu kişi sizden gitmemiş. Bu kişi sizi çok net bekliyor. Yani çok net ayakta, yani anlatabiliyor muyum? Hani böyle bir hmm, bitirme durumu yok. Ya da eğer siz ayrı değilsinizdir ama hani diyorsunuzdur ya, hani bu adam ya da bu kadın bana ne bir adım atıyor, e, ne gidiyor hayatımdan. Bir gün çok iyi ya da bir an çok iyi, bir an çok soğuk. Yani böyle karmaşalarla karşılaştıysanız eğer arkadaşlar, e, bu kişi şu anda kendi yoluna daha çok, kendi tutkularına daha çok odaklanmış durumda. O sebeple zaten bu dengesizliği yaşıyor. Yani sizden gitmiş değil, sizin e, size hatta dönük bu kişi. Yani bunu da çok net söyleyebilirim. Bu kişi size dönük, bu kişi sizinle tutkusal hayaller de kuruyor. Bunu da söyleyebilirim. Ama dediğim gibi daha çok kendi yoluna, kendi tutkularına e, odaklanmış durumda. Bu yüzden de ne oluyor? Sizinle olan hikayesinde sizin hissedebildiğiniz ya da hissedebileceğiniz düşünceleri kavrayamıyor. Yani bir empati kuramıyor. Tamam mı? Bunu bu şekilde yorumlayabilirim. Devam ediyorum. Bakalım aklınızdaki kişi neler söyleyecek. Evet arkadaşlar, ama duracak, duracak ve artık diyecek ki ben bir şekilde ona net bir adımla gideceğim. Bakın biliyorsunuz şu anda bir Merkür Retrosu var. Bu karışıklık bundan da kaynaklanıyor. Çünkü senin eskin karıştı, onun eskisi karıştı. Allah, ortalık yani çok kötü arkadaşlar, <laughs> bunu söyleyeyim size. Ee, Oğlak'ta, yani Oğlak Burcu'nda bir Merkür Retrosu olduğu için aslında şu şekilde bence e, enerjilere yansıyacağını düşünüyorum. Sorumluluk konuları, aranızdaki sorumluluk, kişinin hayatındaki sorumlulukları, size vereceği sorumluluklar, size göstermek istediği sorumluluklar. Yani bunlarla alakalı e, süreçler olabilir. Ama bu kişi net bir şekilde diyor ki ben artık evet böyle böyle e, özlüyorum ama net bir adımla ona gideceğim. Yani net bir şekilde aslında bu kişi size bir adımla gelmek istiyor. Yani bunu çok net bir şekilde söyleyebilirim. Devam ediyorum.
Arkadaşlar ee, çok güzel yani gerçekten bir şeyler, bakın her zaman retrolar kötü değildir aslında. Yani bu Oğlak Burcu'yla, dediğim gibi Oğlak Burcu'nda olan bir retroyla çoğu kişi kimliğini sorguladı. Çoğu kişi ben ne yapıyorum dedi. Ben neyin içerisindeyim? Ben nasıl bir ilişki içerisindeyim dedi. Ve çoğu kişi ilişkisini sorguladı. Kendisini sorguladı arkadaşlar. Yani hani diyor ki ben sorumluluk almalıyım artık. Çünkü kaybedeceğim. Bak kaybedeceğim çünkü etrafın Etrafın dolu. Rakiplerin var. Yani rakiplerim var diyor yani. Hani rakiplerin derken etrafınızda insanlar var. Bunun farkında. E bir zahmet de farkına varsın çünkü gerçekten var yani. Bunu da e, çok net söylemek istiyorum arkadaşlar yani. Yani e, demek istediğim şuydu ki Oğlak'ta bir Merkür Retrosu olduğu için sorumlulukları da aslında bizleri aldırıyor. Yani dediğim gibi kendini tanımaya çalışıyorsun, etrafı tanımaya çalışıyorsun, anlamlandırmaya çalışıyorsun. Kişide de bu var. Bu sebeple bence sorumluluk alma kısmına yönelecek gibi gözüküyor. Yani genel olarak enerjinin uyumuna baktığımda daha çok enerjiyi e, size verme taraftar. Yani artık bu bir sorumluluk almak istiyor sanki. Çünkü burada aslında Aziz kartıyla şunu söylemek istiyor. Eğer bir gizli bir ilişkiniz varsa e, artık bunu gizli hale getirmek istemiyor. Ya da yasak ilişki olabilir. Ya da toplumdan sakladığınız ya da yeni yeni böyle hani henüz böyle bir ortalığa çıkmadığınız bir ilişkiniz varsa bunu e, saklıyorsanız etraftan ya da dediğim gibi saklamak da olmayabilir. Dedim yani biraz karmaşık durumlarınız zaten. E, kişide şu var. Artık insanlar bilsin. Artık insanlar duysun. Artık e, geleneksel boyuta geçmek istiyorum. Artık sorumluluk almak istiyorum. Belki evlilik istiyorum bile diye, yani ciddi niyetle bile gelebilir size yani. Bu sizin gözünüzü hiç e, korkutmasın ya da ay yok artık demeyin. Bunu çok samimi olarak söylüyorum arkadaşlar. Yani çok şey var, böyle çok örnek var yani danışanlarımdan da var, hayatta da var böyle örnekler. E, yani bu kişi belki bir hırsla başladı bir şeylere. Tabii ki her zaman beğendi ama iş, hayat, e, yaşam, <laughs> Merkür Retrosu onu e, belki sizi bir durulttu. Onu bir tarafa attı, belki sizi bir tarafa attı. Bir düşünün dedi yani. Adamda da ya da kadında da şu anda oluşan enerji bu yani. Diyor ki ben bir şeyleri artık daha ciddi boyutta, daha dürüst olarak yaşamak istiyorum. Sana daha dürüst davranmak istiyorum.
Ya da dediğim gibi daha böyle ilişkimi açık açık yaşamak istiyorum. Daha göz önünde, artık kimseye hesap vermeden ya da saklamadan gibi. E, çünkü şöyle de bir şey var. Yani biz neyi bekliyoruz ki? Sen benim aradığım insansın. Eğer sen bir kadınsan, aklındaki kişi bir erkekse diyor ki sen zaten mesleğini eline almışsın, paranı eline almışsın ya da ne bileyim bir şekilde dişiliğini eline almışsın. Kadın gibi kadınsın zaten ve sen zaten ne istediğini bilen bir kadınsın. Eğer sen bir erkeksen aynı şekilde kadın da bunu diyor. Zaten sen ee, bunları bunları yapan bir adamsın. E ben de böyleyim. Ben de böyle bir kadınım. Neden biz hala duralım ki? Yani en azından bir şekilde bir ciddi yola girme durumunuz var gibi. Yani bu açılım beni çok etkiledi arkadaşlar. Eminim sizleri de şu anda çok etkiliyor. Yani özel açılım kadar etkileyici oldu bana kalırsa. Bu arada özel danışmanlık için de hemen bilgi vereyim. E, aşağıya zaten notlar kısmına bırakıyorum ama dediğim gibi siz hemen e, oradan randevu alın. Çünkü inanılmaz yoğunluk var. Hepinize zaman ayırmaya çalışacağım inşallah. ozgctarot et gmail nokta com ya da ozg'ctarot Instagram hesabından danışmanlıklarımızla alakalı bilgi alabilirsiniz. Bu ayrıntıyı da verdikten sonra yani işler arkadaşlar birazcık daha ciddiye gidiyor gibi. Ama burada bir kalp kırıklığı var. Yani bunu da çok net söyleyeyim, bu çıktı. Yani kişi pişmanlık yaşıyorsa kişi sizi üzdü. Kişi sizi kırdı arkadaşlar. Burada bunu çok net hissediyor. Çok bu, bu pişmanlığı çok net hissediyor. Ben ben seni kırdım. Ben seni üzdüm. Ee, bunu bile isteye ya da bilmeden şartlar gereği böyle yaptım. Ama şu anda diyor e, gerçekten çok üzgünüm. Çok pişmanım. Çok mutsuzum. Ve arkadaşlar e, bu kişi zaten sizin yokluğunuzda da ya da sizsiz zaten sırtında çok fazla bıçağı olan bir insan. Yani bunu da söylemek istiyorum. Yani çok fazla dostu olan bir insan değil bu. Yani etrafında arkadaşları var. Ama bunu zamanla anlayacak ve anlamış da. Yani o yüzden bu sırtındaki bıçaklarıyla birlikte size geliyor. Belki aranızı bozan birileri vardı. Haklıymışsın deyip gelecek. Belki çok yakını bozdu aranızı ya da dediğim gibi bir hata yaptı. Yani sen haklıydın. Ben sana bunu yaşattım. Bak onlar da bana bunu yaşattı gibi bir şekilde sizin karşınıza çıkabilir. Bunu da söylemek istiyorum.
Çünkü burada vicdan azabı var. Ee, bakın artık dediğim gibi sizi ciddiye alıyor bu kişi. Ya aslında şöyle e, dalga geçeceğini zaten sanmıyorum ama daha ciddiye alıyor diyelim. Bir şeyleri daha anlamış, farkına varmış, farkındalık seviyesi artmış diyorum arkadaşlar. Çünkü diyor ki evet e, kısmetti, kısmet değildi, öyleydi, böyleydi derken şimdi diyor ki ha benim de hatam vardı, benim de hatalarım vardı. Acaba ben böyle yaptığım için mi? Ya da hani ben de bunları yaptığım için mi biz bu noktadayız? Ya da biz bu noktaya geldik. Bakın bunları söylemeye başladıysa zaten korkmayın. <laughs> Bunu da söyleyeyim yani. Devam ediyorum arkadaşlar. Kadersel bir süreç zaten. O da biliyor. Yani diyor ki sen benim kaderimdesin. Ben bunun farkındayım. Biz birbirimizin kaderindeyiz. Ve bir şeyleri zamana bırakmış. Belki bir şeyleri böyle bir kenara çekilerek görmek istedi. Ya da belki siz kenara çekilerek görmek istediniz. Ama kişi de şu an diyor ki sen benim kaderimsin. Ya benimsin ya kara toprağın arkadaşlar. Tam Venüs akrep modu. <laughs> Şu anda Venüs e, akrepte miydi? En son öyleydi diye biliyorum. E, tutkulu aşklar. İşte sen ya benimsin ya toprağınsın falan filan. Yani hani diyor ki biz zaten bir araya geleceğiz. Ve biz zaten birbirimizin kaderindeysek ki öyle olduğunu düşünüyor ve artık bunu da zaten açık açık yaşamak istiyor. Ve diyor biz zaten bunu e, yaşayacağız diyor. Yani biz zaten bir araya geleceğiz diyor arkadaşlar. Bir kadın var burada. Bir kadın var. Kişinin annesi olabilir. Kişinin etrafında bir kadın olabilir bu. Ee, belki de bu kişi sizsiniz. Bakın bu da olabilir ama hikayenize göre şimdi biliyorsunuz e, binlerce kişiye baktığım için biraz genel olarak yorum yapmak durumunda kalıyorum. Şöyle bir süreç olabilir, tamam mı? Bir şeylerin kılıcını kaldırmış. Bu kadınla alakalı aşması gereken bir şey var. Ya da belki sizsiniz bu kadın. Artık siz diyor ki belki de sen bir anda kılıcını bana kaldırdın. E bunlar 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 var. Ben bunları düşünüyorum ve biz birbirimizin kaderiyiz. Ben bunu böyle düşünüyorum. Ama sen bana bu kılıcı kaldırdın diyor. Bakın bu enerji de çok fazla geliyor şu anda. Yani bir şeyleri, aa bebeklerim biliyorum bak şimdi bir şeyleri hak etmiştir. Siz o kılıcı gereksiz yere kaldırmazsınız. Benim takipçilerim o kılıcı öyle gereksiz yere kaldırmaz, ben biliyorum. Hak etmiş zaten. Hak etmiş arkadaşlar. Burada bunun çoğu kez pişmanlığını zaten yaşıyor. Buradan da bunu söylemek istiyorum. Devam ediyorum.
Diyor ki biz aslında iyi bir ikiliydik. Bakar mısın? Biz aslında iyiydik. Yani sen o kılıcı kaldırdın diyor şimdi de. <laughs> Bakın inanılmaz kıvama gelmiş. Aklınızdaki kişi hmm, yani gerçekten inanılmaz kıvama gelmiş. Diyor ki biz zaten iyi bir ilişkideydik. Sadece sen suratını asıyordun. Buydu problem bence diyor. Ee, ya da şunu diyor arkadaşlar. Tabii ki ilişkileri henüz başlamamış e, olanlar için de şunu söyleyeyim. Biz aslında evet iyi bir ikili olabiliriz. Ya da biz konuştuğumuzda, vakit geçirdiğimizde gerçekten iyi bir ikiliyiz. Ama bir şeylerden memnuniyetsizsin. Bu onun canını biraz sıkıyor olabilir arkadaşlar. Yani sanki sizi çok fazla mutlu edemiyormuş gibi, sizi çok fazla memnun edemiyormuş gibi, böyle biraz ezilmiş gibi diyeyim ben. Bunu söyleyebilirim. Evet, bence arkadaşlar güzel bir e, açılım oldu. E, burada bunu kapatmak istiyorum. Niye kapatmak istiyorum? Hem biliyorsunuz çok fazla aşırı uzun tutmuyorum açılımlarımı ki zaten yirmi dakika gayet güzel. Ve şunu söyleyeceğim. Buradan alacağımızı aldık arkadaşlar. Tatmin etti bu açılım. Bu adam ya da bu kadın sizi istiyor. Size bir şekilde bu gelecek zaten. Siz ne istediğinize karar verin. Ve iki bin yirmi üç uğurlarken iyi düşünün, tartın, tamam mı? Kalbinizin sesini dinleyin. Her zaman bunu söylüyorum. Zihin sizi yanıltır. Her zaman kalbinizin sesini dinleyeceksiniz. Evet, beğendiyseniz beğen butonunu tıklayabilirsiniz. Abone olabilirsiniz. Bundan sonraki açılımlarımızı, açılımlarımızdan haberdar olmak istiyorsanız bir sonraki açılım içinde neler okuyalım, neler bakalım, neler yazalım, neler konuşalım lütfen yorumlara bırakın. Hepsini tek tek okuyorum. Beni bilenler bilirler. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki açılıma kadar hoşça kalın ve aşkla kalın.